Gençler selam. Bugün o gün abi. O gün geldi çattı. Bugün rodaj bakımına gidiyoruz. Motorumuz dokuz yüz üç kilometre. Yaklaşık bir otuz kırk kilometrelik yolculuğumuz olacak servise. Ve rodaj bakımını yaptıracağız. Yağ değişimi, yağ filtresi de değişecek galiba. Bazı şeyler değişecek. Nasıl bir video olur hiçbir fikrim yok ama bugünün çok önemli bir gün olduğunu belirtmek isterim. Çünkü bugün rodaj bakımındayız abi. Rodaj bakımından daha önemli bir bakım olamaz. Her motorcu çok iyi bilir ki rodaj bakımı merakla beklenir, merakla yapılır. O yüzden ben de şu an merakla rodaj bakımına doğru gidiyorum. Şimdi bizim bir arkadaş var, o da bin üç yüz kilometrede olması lazım. O da rodaj bakımına gidiyor. Onda da dört yüz elli S R var. Şimdi onunla buluşacağız. Onunla buluştuktan sonra ver elini Osmaniye yetkili servis ve bakımını yaptıracağız. Sonra da Allah'ın izniyle geri döneceğiz. Allah kazalardan belalardan korusun diyorum ve yolumuza devam ediyoruz. Yeşil yanarsa devam edeceğiz. Şimdi bu arada bu video biraz sessiz bir video olabilir. Nedeni de şu, genelde uzun yolda gideceğim abi. Yani seksen, doksan, yüz, yüz yirmi ile gideceğim. O yüzden Ee, konuşsam da rüzgar sesinden dolayı benim sesim fazla gelmeyecek size. Ee, o yüzden sessiz bir video olabilir büyük, büyük bir kısmı. Ama elimden geldiğince sizi gelişmelerden haberdar ettireceğim. Her şeyden haberiniz olacak abi. Hava da inanılmaz bir sıcak. Ee, evden çıkarken baktığımda hava otuz altı dereceydi abi. Çok şükür ki bundan iki gün önce kırk üç dereceyi gördüm. O yüzden yine otuz altı dereceye ben kabulüm abi, yeterli benim için. kırk üç derece yaşanabilecek bir sıcaklık değil, değil. Yaşanılmaz. Hani hızlanınca böyle rüzgar gelsin, serinlemek istersin ya. Hızlanınca öyle bir rüzgar geliyor ki fırın gibi. Serinleyemiyorum.
Merhaba. Hadi görüşürüz Eymen'cim. E, Eymen, Eymen. Gel bir gaz ver. Gaz ver, gaz. Nasıl? Aldın mı zehri? <laughs> İki gün sonra motor istiyorum der. Şuradan gidersek çıkıyor mu? Bura ne a**ına koyayım, yolun ortasına delmişler ya. Ulan çukura girmeyeyim diye düştüğüm hallere bak. Sen dur, sen ne yapıyorsun? Sen sabit dur ya. Şeyin oraya mı gidiyoruz? Kuaförün oraya mı?
He?
Kuaförün oraya mı?
Aynen.
Sonunda rodaj bakımına geldik ha.
He?
Sonunda rodaj bakımı diye diye geldik diyorum. Şimdi buraya güvenmiyorum ben, önce bakayım da.
Burada mı duracağız? Selamünaleyküm. Ben sen nerede adam mı oluyorum ya?
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else will succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel, I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Biz niye bu dağ yollarından geliyoruz kardeşim?
O harareti daha çok yükseliyor lan çalıştığı zaman.
Ne?
Merminin harareti daha çok yükseliyor çalıştığı zaman.
K dört yüz elli cc. Normal yani.
Bence kapatır, daha çok ısınıyor. Harareti daha çok yükseliyor.
Ha, durduk yerde değil mi? Aynen. Bende de var ki o. Buradan mı gidiyoruz?
He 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 siz ben sana tarif ederim.
<laughs> Ne oldu, yetiştik mi? Hadi. <laughs> Aa!
<laughs> Gel artık ya.
Harbiden yan artık lütfen.
Osmaniye'de ayna kırmamız yok mu? Var var.
Senin a**ına koyayım ben. O geçtiğin kamyon var ya, önüme atladı.
Yavaşla da adam.
İnmiş a**ına koyayım.
Geç geç sür sür.
Araba geliyor, dur. Dünya varmış ya. Rodaj bakımı.
Tamam. Atla atla.
Yanıyor kurban olayım ya.
Kurban oldum. Gel bak canınla bir Tamam.
Ya ben motoru sattım abi, Allah aşkına motorun haline bak ya.
Motorun neyse hallederim, sıkıntı yok, yaptırırım. Sana bir şey olmadı ya, ona bak. Yaptırırım, gel motor.
Bas debriyaja bas. Debriyaja bas, çek.
Numaranı yaz. Yaz şu numaranı. Çocuğu acil hastaneye götürüyorum bak, yeni hayat.
Abi yapılır da tamam kurban olayım. Ya daha bunun neresi yapılacak? Şunun haline bir baksana.
Başkan gerekirse yenisini alalım, ne yapalım, sana bir şey olmadı ya. Yere gerekirse yenisini alalım, sana bir şey olmadı. Ona bak.
Abi yenisinde değilim. Ya sözümüzden dönmüş olacağız şimdi ya.
Numaramı yazdı, yazdım, kim yazdı? Gel bak hastaneye götüreyim seni de. Götüreyim mi?
İyi yine çocuğa bir şey olmadı ya.
Aynen öyle vallahi.
Çünkü sağlam vurdu ha.
Sağlam vurdu. Kat falan da yok çocukta.
Sağlam vurdu vallahi var ya.
Hmm, sağlam vurdu. Buradan değil mi? Yok, burada değil.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma Figure out what else will succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out of my way then. Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I had no questions. I had fun in every second, and the journey was a blessing, yeah. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Abi bu Panamera mı?
Panamera.
Kaç basıyor abi?
üç yüz elli.
Panamera V dört mü abi?
V dört. Evet gençler, rodaj bakımımızı yaptırdık. Güzel de bir bedelini ödedik. Bugün çok yorucu bir gün oldu. Videonun başında dediğim gibi fazla konuşamadım. Çok sohbet muhabbet edemedim. Kusuruma bakmayın ama. Gittik bakımını yaptırdık. Zaten o görüntüleri izlemişsinizdir siz. Bu kadar, başka bir şey yok. Şimdi de evimize gidiyoruz. Hava çok sıcak olduğu için inanın gram konuşasım gelmedi. Hava otuz sekiz derece, kırk derece yanıyor. O yüzden de konuşmadım. Olay bu kadar. Şimdi usul usul evimize gidelim. Rodaj bakımını bitirdik. Bundan sonra sizi çok daha güzel videolar bekliyor. İnşallah kazasız belasız sürüşlerde görüşmek dileğiyle diyelim. Ve biraz sessizce gazlayalım.
Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold Outside, I'm alone, I'm alright. It's so Yeah, let's go. I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place.
Gaza bas, macera başlasın, izle ve keyfini çıkar, zaman kaymasın. Like at, paylaş, yorumunu bırak, Motovlog'da hep beraber biz büyük bir aileyiz. Bak gaza bas, macera başlasın, izle ve keyfini çıkar, zaman kaymasın. Like at, paylaş, yorumunu bırak, Motovlog'da hep beraber biz büyük bir aileyiz.